Fizz bilerek trollüyor gördüğünüz gibi. sıfır dört oldu. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus birincisi. West Challenger'a kasıyoruz'un yeni bölümünde sizlerleyim. Karşımızda Kayle var. Kayle baya kolay bir matchup ama zorlananların olduğunu duydum. O yüzden bir çekeyim dedim. Takımımızda da iki milyon mastery var. Geçenki Poppy videosunda da bu mastery vardı. Doğu girmiyoruz, adam denk geliyor. Hadi başlayalım. Girdiğim rün ve eşya dizimi şu anda ekrana gelmiştir. Doran kalkanı, pot ve ziynetimi aldım. Harekete geçtim. Önceki videolara bakın, çok fazla like atmışsınız. Like atan elleriniz dert görmesin. Siz like atınca ben önerilenlere çıkıyorum. YouTube'da böyle daha çok insan bizi görüyor. üç bin like'ı geçmişiz son üç dört beş videoda. O yüzden çekilişleri Instagram T V B sayfasından açıklıyorum. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Bu videoda da üç bin beğeniyi geçersek çekilişi açıklarım. Çekilişin ne olduğunu söylemedim bu arada. on tane sekiz yüz kırk R P kodu vereceğim. Çekilişe katılmak için yoruma T R nickinizi yazın. Videoya beğeni atın ve T V B kanalına abone olun. Hadi başlayalım. Şimdi geldim. Son vuruşlarımı yapacağım. Koridoru kesinlikle itmeyeceğiz. Karşımızda Kayle olsa bile Kayle de dürtebilen bir karakter. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Doran kalkanım olduğu için rahatça canım yenilenecek. Hatta şöyle bir olay var. Bir tane de büyü direnci girdim küçük rünlerden. O yüzden fazla bir hasar veremeyecek. Müsibet iksiri alması onun hatası. Adama hiç saldırmayacağım ki zaten. Boş almış bu eşyayı. Rünlerden de yanlış girmiş. Saldırıya devam falan çok kötü. Bu adamı kesin kestik ya. Level altıdan sonra direkt kafasına ezeceğiz Kayle'ın. Sadece hata yapmasını bekleyin. W'sunu bassın, işte Q'sunu bassın, sonrasında kesin. Bu alamayacağız bunu kesinlikle. Şimdi E'yi açtım. Koridor çok güzel bir yerde dondu bu arada. Şöyle bir Q atalım. Adam totem atmaya gitti. Aldım minyonu. Bunu alabilir miyim? Alamadım. Bir minyon alacağım diye iki tane kaçırdım ya. Şunu alalım hemen aradan. Bunu alabilir miyiz? Aldık gibi. Kule altında minyon almayı öğrenmeniz lazım. Kayle'e bir yavaşlatma atacağım şöyle. Çok üzerime oynadı. Q'mu çok yanlış bastım. Erken bastım. Umarım minyonu kaçırmam. Güzel, kaçırmadık. Yanlış skill'e bastım orada. Az kalsın büyük minyon kaçırıyorduk. West'te biraz pingimiz de yüksek oluyor. O yüzden arada böyle fail hareketler yaparsam kusura bakmayın. Şöyle bir E. Güzel. Minyonları burada tutmaya devam edeceğiz. Bakın hasar yesem de sıkıntı değil. Kayle buraya yaklaşamıyor. Önemli olan o. Ve koridor burada donmaya devam ediyor. Sadece son vuruş.
Bu arada beğeni atanlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Puf böreği iki lira atmış. Chat, Barış abinin küçük topuzu için green screen parası toplayalım. Harbiden öyle ya. Koridoru herhangi bir şekilde itmediğim için koridor yine bana doğru gelecek. Canım yarıdan aşağı düşerse bir tane pot kullanacağım. Bu minyon ölmüş olabilir ve öldü. Tarık beş lira attı. Abi, ben, abi sen bu sporu yapıyorsun. Seni çok takdir ediyorum. Seni izlerken çok keyif alıyorum. Bir de çok merak ediyorum kaç F P S alıyorsun. Seviliyorsun demiş. Arkadaşlar şöyle bir olay daha var. Ben yayınlarda video çekiyorsam beş lira üzeri bağışları böyle yayınlarda, videolarda okuyacağım. F P S altmışa sabitliyorum. Normalde üç yüz F P S alıyorum. Ekran kartım iyi. Ama her zaman altmışa sabitleyin. üç yüz F P S almak iyi bir şey değil. Karakteriniz uçabiliyor falan böyle. Donmalar oluyor. O yüzden gerek yok. Son vuruşlarımıza devam edelim. Hop şöyle bir son vuruş daha. Kolay, kolay ya bu matchup arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok dürtemiyor daha. Hani ekstradan bir şey yapamıyor bize. Minyonları da kolayca aldım. Bakın yine tutacağım burada minyonları. Hiç üzerime gelemeyecek. Easy. Skorda karşı takım öne geçmiş. Ormancıları bir sıfır, Zoe iki sıfır olmuş. Bizim Fizz sıfır üç. Trollüyor sanırım. Şu an base atmam lazım ya. Koridor zaten güzel yerde. Hızlıca base'imizi atalım. Pırıltıyı alıp hemen geliyorum. Fizz bilerek trollüyor gördüğünüz gibi. sıfır dört oldu. Trollü taşıdık diye bir başlık çıkar o zaman bize ya. Bakın buradan tutuşturma aldım. Şu an Kayle'ın bize karşı hangi yetenekleri var onlardan bahsedeyim. Q'suyla yavaşlatabilir. W'suyla kendine hız verebilir. Ultisiyle ölümsüz olabilir. Şimdi Q'sunu attığı anda gireceğim buna. Attı Q'sunu. Durun, büyük minyonu aldım önce. Gerçi altı level olmamışız daha. Ben altı level olduk sandım. Potumu kullanmak istiyorum. Puf böyle beş lira attı. Gençler bu videoda altı like alırsa sonraki video yüz T L atacağım demiş. Oha. Bak yine Q'sunu attı boş yere. Girdim ben buna. Tutuşturma attım. Tutuşturma neden erken atıyoruz? Flash'ımızın gelmesi lazım. Q'mu attım ve öldü. Flash at. Flash at. Flash'ını da aldık. Bir dahaki geldiğinde daha pis tokatlayacak benden. Potumu da kullandım. Canım yarıdan aşağıda olmasını istiyorum. Güzel. Flash'ını aldık. Flash'ını dakika altıda attı. Dakika altı kırkta, on bir kırkta dönecek. Flash'lar beş dakika sonra döner. Haberiniz olsun. Bu videoda bir geçelim ya harbiden. altı, altı K like atın. Tamam mı? Bak altı K'yı geçsin. beş tane de efsanevi kostüm çekilişi yapacağım. Hadi bakalım. Bakın bu, bu çekilişler gerçekten çok pahalı oluyor arkadaşlar. Hani çok para veriyorum. Ben öğrenciyim. Hiçbir yerden bana bir hani ekstra para gelmiyor. Ailemden de almıyorum. O yüzden destekleriniz çok önemli. Yiğit'ciğim, üyelik için çok teşekkür ederim. Şimdi ultim gelince bu adam yine ölecek. Çünkü benim flash'ım var. Onun flash'ı yok. Koridorunu da itti. Kule altına almaya çalışacaktır. Kuleden hasar yedi. Bayağı hatalı oynuyor şu an. Acaba düz girsem keser miyim? O derece yani.
sıfır beş bir Fizz var. İlginç bir oyundayız. Trollü taşıyacağız harbiden. Ya ben anlamıyorum neden West Server'ı böyle. Her oyun troll, her oyun böyle tipler. Sürekli üzerime oynuyor. Kayle ölecek birazdan, haberi yok. Tamam, çok agresiflik yapmayacağım ben de. Öldürebilir bizi. Base'imi atayım, birazdan sizlerleyim. Şimdi size bir pusma taktiği daha göstereceğim arkadaşlar. Aa, Rammus geldi. Ne yapıyorsun lan? Totem attı buraya. Ultimi kullandım. Rammus'a girerim ben. Hatta girmem. Şöyle yavaşlatalım Kayle'ı. Çok vuruyormuş Rammus. Ulti hasarını yemek istemedim Rammus'un. Aa, Kayle'ın. Kayle de öldü. Aa, Rammus ne yapıyorsun ama ya? Hayır, bir Q daha atabilsem. Aa, öldü öldü öldü. Hadi. yüz elli altınımızı aldık, güzel. Teleport alacağım. Hadi onu da öldür. Süpersin lan sen. Ertuğrul'cum, üyelik için teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza. Buraya hızlı bir teleport. Hemen buradan bir uzun kılıç. Bir tane de can eşyası. Bunu sadece kule altına alabilmek için yaptım. Normalde böyle teleportlar atmam biliyorsunuz. Kule altınları çok önemli. Kayle'ın da zaten teleportu dönmüştür büyük ihtimalle. Koridorda öndeyiz ama karşıda altı sıfır bir Zoe var. Bakalım onu durdurabilecek miyiz? Zoe'ler Nasus'a karşı güçlü oluyor. Sihirdar büyüsü falan çaldığı için. Rammus ne yapıyor lan orada? Bize gank atacak galiba. Tamam, burada durmamın çok bir mantığı kalmadı. Geri çıkacağım. Arkadan gank yiyebiliriz falan. Ne kadar orada totem olsa da Rammus bir anda gelebilir. Ha, Zoe geldi. Ne oluyor? Zoe'yi kesersek çok altın verecek. Şurada pusabilirim. Buradan gelirse öldü. Umarım burada totem yoktur bu arada. E'sini yersek ben öldüm. Aa, tam oraya döndü. Twitch öldü gibi. Hayaletim gelirse Kayle oynayacağım. Hatta hayaletim olmadan da oynayabilirim belki. Şöyle bir yavaşlatsak seni kardeşim. Güzel. W'mun dönmesini bekleyeceğim. Öyle gireceğim bir anda. Yoksa bizi keser. Aa, W'sunu da bastı. Çok iyi. Şöyle bastım. Gel bakayım buraya. Bir canı kaldı abi. Hadi. Flash'ını olmuş, flash'ını almış olduk. Püf böreği iki lira atmış. Abi içimden seni desteklemek geldi. beş K olsa da yüz K atarım ben. Eyvallah kardeşim benim. Teşekkür ediyorum bağışların için. Güzel. Kayle'ın flash'ını aldık. Olsun, keseceğiz birazdan biz bunu. Sanırım ultisi döndü. Ona güveniyor.
Benim de aletim dönecek. Kolay bir laning. Sadece ben biraz sabırsız davrandığım için kesemedim. Şu minyonları da aldıktan sonra çıkıp üçlü kuvveti bitirip hemen geleceğim koridora. Base'imizi atıyoruz. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim. Üçlü kuvvetim bitti. Bir tane uzun kılıç aldım. Arkadan yürüyorum. Şifam var. Dizginsizden şifa aldım ve bu adam galiba kendini ölümün kucağına bıraktı. Öldün. sıfır altı Fizz'imiz var ve oyunu oynamıyor şu an. Trollüyor sadece. dört v beş oyunu kazanabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Bu kuleyi ben alırsam güzel olacak. İlk kule sanırım. Şuraya bir uzak görüş atacağım. Rammus oradan gelebilir. Zoe de gelebilir. Umarım Thresh gelmez. Thresh de yok gibi haritada. Heh, o da middeymiş. Rammus geldi. Şöyle bir yavaşlatalım Rammus'u. Tamam, ilk kulemizi aldık. Bak Unlucky Doggy falan yazıyor ya. Hem toksik hem de feedliyor. Hem de A F K. on bire bir bir Zoe oldu. O Zoe'yi bir gidip kesmem lazım artık. Base attı gibi yapıp base atmayacağım. Kayle'ı bekleyeceğim. Kayle'ı bir defa daha kesip güçlenip Zoe'nin karşısına çıkacağım. Burada umarım totemi yoktur ya. Atacağını düşünmüyorum. Totem attı oraya. Koridor itmeye başlasın. Böyle pusun arkadaşlar. Bu pusma taktiği bayağı iyi. Gel lan buraya. Yavaşlatacağım şimdi. Yavaşlattım. Şifayı basmak zorunda bıraktı beni ya. Ve öldü. Biraz daha yakınımda olsa şifa basmam gerekmeyecekti ama hiç sıkıntı değil. Zaten dizginsiz büyük kitabından aldık o sihirdar büyüsünü. Base atalım. Bu minyonları almak istemiyorum. Zoe kayıp, Thresh kayıp, Rammus yok. Beni bir anda kesebilirler. Thresh botta gözüktü. Ben biraz bot oynayayım en iyisi. Aa, alabiliriz artık. Tamam, alalım. Hepsi oradaymış zaten. Tabi aynı zamanda Kayle'ın da minyon kaybetmesini istiyorum. Yavaş iteceğim lane'i. Şöyle bir son vuruş. Rammus'un burada olduğunu gördük. Hızlıca base'imizi atabiliriz artık. Şimdi buradan arındır aldım dizginsizden. Merkür'ün adımları bitti. Biraz büyü direncine yatırım yaptım. Burada keseceğim ben bu adamı. Yardım edin, yardım edin. Oy. Rammus'un geldiğini görmedim. O yüzden kesemeyeceğiz. Rammus gelmese keserdim. Rammus niye geldi? O da çok saçma bu arada. Aa! Fizz kim öldü lan? Kayle mı öldü Fizz? Tokatladım adamı. Gidip gidip öldü, tokatladım adamı. Şöyle bir girsek sana. Rammus geldi. Rammus beni biraz korkutuyor. O yüzden oynamayacağım ya. Şöyle bir flash atsam sana. Q. Master onu keser ya. Vel'Koz bir şeyler yapsa öldüreceğiz de. Yok, yapamıyor adam da. Bu Zoe bizi zorluyor ya. Şuradan atacak.
Ya bu feeder'a rağmen kazanacağız abi oyunu. Göreceksiniz. Ben oyun kaybetmem. on dakika sonra oyunu kaybeder. Şimdi buraya oynamak isterim ama büyük ihtimal Zoe şurada. O yüzden base'imi atacağım. Benim oralara gitmem lazım. Yoksa kaybedeceğiz oyunu. Fizz de trollüyor. Aynı zamanda diğer takım arkadaşlarım da trollüyor. Hadi Master öldür onu. Öldürdü. Onu da öldür. Bunu da yavaşlattım. Onu da kes. Helal lan Master sana. Taşıyacağız Master'lı oyunu. Aa burada biri kesiyor lan bunu. Aa çarp atamadım. Bir şey diyeceğim, ben çarpı aldığım anda çarp bir anda belirdi burada. Normalde bekleme süresi olması lazımdı. Ben o yüzden dön şey yapmadım, atmadım çarpımı. Neyse sıkıntı yok. Çarp atınca hareket hızı geliyor en azından. Minyon atarız. Master'ın hatası aslında. Neden Master'ın hatası? Yürümedi direkt. Mid'de bir şeyler yaptı. Kuleye saldırmaya çalışacak gibi yaptı. Bulut pelerini rünü en çok Zoe'ye yarıyor ya. Şöyle atalım çarpı da gidelim buradan. dört ve beş olduğumuz bir oyunu kazanabilecek miyiz? Aynı zamanda adam bilerek feedliyor. Kuleye saldıralım. Rammus gelecektir en kötü. Ciddi teamfight'larda arındır alacağım. Dizginsiz büyük kitabından. Haberiniz olsun. Bana geliyorlar. Hızlıca çıkmam lazım. Tamam burada durmayacağım. Ruh gömleğim bitti. Ruh gömleğini tamamlayıp hemen geliyorum. Hmm, kötü öldü Twitch. Ama Zoe'yi de oyundan düşürmemiz lazım. Şöyle bastım hayaletimi abi. Abi yine çıktı Rammus buradan. Rammus'un bu zamanlamaları çok kötü vardı yani. Tam ben geldiğimde çıkıyor adam. Nasıl oluyor anlamıyorum. İyi, en azından flash'ımız var. Buradan da arındır alacağım. Bu fight'ı kazandıracağım ben. Arındır alamıyoruz. O zaman ne alalım? Bariyer alacağım ya. Tank olmam lazım biraz fight'ta. Kayle bizden korkuyor tabii. Thresh orada dodge'layacağımı düşündü. Ben Thresh'in orada olduğunu biliyordum. O yüzden hiçbir şey yapmadım. Takıma Fast Baron yazdım. Totemleri var ama alabiliriz ya. Geldim ben. Karşı takım baitlediğimizi düşünebilir. Ama biz çok ciddiyiz. Gelin bakayım buraya. Bariyer sayesinde yaşadım. Devam etmeyin, devam etmeyin.
Güzel Mastery. Aa, aldı W bastı W. Gerek kalmayacak gibi. Kaç hadi aslanım. Geliyorum lan aslanım. Dayan aslanım. Geliyorum. Kaçtı vallahi çocuk. Ben her videoda söylüyorum. Güzel bir ormancı pire bulursanız oyunları taşırsınız. Bu adamın da iki milyon Mastery'si var. Adam güzel oynuyor. Maşallah Kostep gibi oynuyor. Şimdi Sterak'ın güvencesi alacağım. Sterak da lazım bize. Bu ejderi salmamamız lazım. Son ejdermiş, yeni fark ettim. Twitch de ölüyor. Şunu bir alalım abi. Buradan ne alsam bitkinlik alacağım. Güzel. Master'a kalsın, sıkıntı yok. Geliyor adam. Buradan koşsam sana şöyle bir. Aldırmayacağım o totemi. Tamam güzel. Ejder'e gir. Şöyle dolansam arkalarından peki. Aha yavaşlattım. Burada Kayle oynayacağım. Zoe dodge'layacağım yeteneğini. Öyle sağ sol yapalım. Öldü. Orada Ace'ini yememek için sağ sol yapın. Adam size yetenek atamaz. Bakın West solo queue'dayız. Karşısı komple plat, diamond falan. on beş skorlu bir Zoe var. Adam win trade yapıyor. sıfıra dokuz oynuyor. Yine de kazanıyoruz oyunu. Nasus'un gücü adına. Bu adamı yavaşlatıp keseriz bu arada. Aa, şeye bastı. Q S S bastı. Kuleyi alalım o zaman. Aa, Mastery arkadan geliyor. Arındır alalım. Aldım arındırı. Thresh'e mi koşsak? Aha buna koştuk, öldü. Flash'ı da yok. Tamam çok iyi. Kazandık. Mastery'nin nick'i çok güzel değil mi ya? yedi göz sıfır skill. sıfır yetenek işte. Arındırım var zaten. Ben buraya korkmadan oynarım. Arındırımı kullandım. Kuleye gireceğim biraz. İçeri doğru giremedim. Thresh güzel şey yaptı, engelledi bizi. Şöyle bir E atacağım. Thresh'in mobility botu gitsin. <laughs> Ne yapıyorsun Twitch? Yavaşlattım adamı. Şöyle bir E. Mesafeli oynuyorum ki adam bana hook atmasın, işte diğeri yavaşlatmasın beni falan.
Güzel. Aa, bunu keseriz lan. Trollüyor. Aa, burada biri eş var galiba. Hmm, burada Zoe var. Aa, Vel'Koz trolledi ya. Vel'Koz çok durdu abi. bir dört oynuyor zaten. Şöyle bir yakaladım Zoe'yi. Flash. Öldü. Sana girelim. O da tek yedi. Böyle açık verdikleri anda kesin abi rakibi. Hiç bekletmeyin. Bakın zaten Mastery de devamını doğuruyor. Doğru aslanım benim. Vur. Helal olsun. Oyun bitti. Fizz'i reportlayalım. Fizz dokuz x. Aa, ona girmek çok yanlış bir hareket. Ne yapıyorsun? Takımımızda sıfıra dokuz bir Fizz var. Ama Mastery kardeşimle birlikte oyunu taşıdık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sanırım seriye çıktık şu an.